Hicir derken yani Osmanlıca kelime olabilir yani. Oha. Oha.
Biz Türk'üz arkadaşlar. Türk'üz Türk. Osmanlı, Osmanlıca bilmeyen gitsin kardeşim.
Aynen öyle. Hocam ben çiti tamamlıyorum.
Ne yapayım?
Çok az kaldı.
Oo.
<laughs>
Oo.
İşte bu.
Yeah. Hoş geldin Tesla Ceyhun.
<laughs>
Araba doldu ya. Ben bunları götüreyim bir eve. Nakliye uzmanı Hal0sama geliyor. Uuu. Anam yolunu. Allah, araba kendi gidiyor.
Oha. Abi oto, otopilota mı geçti araba? Lan tekeri kesiyor, arabayı kesiyor.
Arabanı keserim. Arabanı keserim. Nakliye uzmanı geldi. Orada siparişimizi yaptı kardeşim. Ben vallahi
Oha. Ya bize diyorsunuz, adama baksanız arkadaşlar ya. Adam doğayı katletmiş ya.
ticaretinizi bitti, görüşürüz. Uuu, eve girdim. Kaza, trafik kazası. Uuu. Kaç kütük lazım lan?
Hocam
Ava gitmek lazım. Bir. Kim yazıyor?
şey şey yapsak mı? Ee, bir tane daha alsak mı bu masadan?
Alayım da geleyim. Şunları da taşıyalım. Az bir şey var burada. Bunları da.
Tamam hocam. Benzin var mı?
Kaç paramız var şu an?
Benzin
Kaç paramız var?
E S C'ye basınca gözüküyor hocam.
Sen bir bassana, ben onu yerleştireyim.
dokuz yüz seksen dört.
Büyük yedi yüz ellilikten alayım mı?
Yok hocam ya. Hiç kalmıyor para.
Tamam.
Metal alabilirsin aslında.
Metale ne için?
Hocam metalle ne yapıyorduk? Bir saniye.
Metallik acil iş yoksa almaya gerek yok.
Ha, çimento al direkt hocam. yirmi tane çimento al. Kalas var zaten. Kuyu açalım.
Tamam dur. Sen niye bana kalas dedin şimdi? Evet, gördünüz arkadaşlar.
Yok.
Hakaretler diz boyu.
Yok. Ya zaten çok yavaş yapıyor bu. Bir de çok benzin gidiyor bunda.
Ceyhun Bey, bunları da alırsanız arabanın arkasına.
Tamam, ben bu benzin bidonunu da dolduracağım. Araba şeyi çok sevmiyorum ya. Biraz kötü.
Sürüşü kötü ya.
Evet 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 evet. Araba bağırıyor. Vites atlar. Araba bağırıyor. Araba bağırıyor. Oo, neden, neden gidiyorsun? üç yüz altmış flip flop flip flip yaptım. Oha.
Oha.
Allah.
Tavuklar açlıktan ölecek ölecek.
Ne almam lazım?
Hocam işte metal alman lazım. Şey çimento çimento.
Metalle mi besliyoruz adamları?
Yok hocam kuyu açacağım. Kuyudan su dolduracağız şeye. Oradan da su içecekler.
Tamam alıyorum. yirmi kilo metal. Selamünaleyküm emmi. Ne yapıyorsun emmi? Çimento. elli kilolu iki yüz elli. Bundan alayım daha word. Aldım. Bir de küçük ucuz testere makası ne kadar buyur? dört yüz elli lira. Buyur.
dört yüz kırk dokuz doksan. Oha.
İndirimdeydi kanka, on, on cent oha.
İşte bu.
Bir tane daha benzin bidonu satıyor mu buraya? Benzin bidonu da alalım. Bura benzin bidonu satıyor mu diyeceğim bu? Petrol mü?
Satıyor.
Petrol varili satıyor.
Onu alma, onu alma. Onu şey yapacağız. Ee, çıkaracağız.
Ne işe yarıyor?
Çıkaracağız, ham petrole koyuyorsun onu.
Hmm. Görüyorsun değil mi? Normal petrol...
O, onu yaparız hocam.
Ah.
O bayağı ilerletiyor. Ama önce bir şunları yapalım da. Ondan sonra petrole geçeriz şeye. Sera yapacağız daha, sera. Çünkü sera ilerletiyor bayağı.
Oğlum petrol olduğunu yeni mi geldi petrol?
Bilmiyorum ki, ben oynadığımda vardı.
Buyur. Yo, trafiği kapatmış. Tamam abi. Çekiyorum şimdi, bekle. Küfür etme arkadaş. Ne küfür ediyorsun? Ne diyorsun lan? Bak biz eski kovboyuz. Bak kafana silah dayadın mı vurursun sen. Günzerek. Ne bağırıyorsun lan? Sıkarım kafana. Deli Osman videoları mı o?
Oha.
Osman'ım nereye gidersin? Elini körüne giderim istersen. Nereye gidebilirsin?
Oha.
Oğlum tam katil sürüyorum lan. Katil gibi sürüyorum ya.
Hocam işte dikkat yani.
Ne dikkat.
Yolda giderken dikkat edin. Halil geliyor mu diye bakın bir. Ondan sonra sürün.
Aynen öyle. Ters yönde sürüyorum yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Öyle biz düz yolda süremeyiz yani. Terste sürüyoruz.
Abicim adam sürüyor, daha ne istiyorsunuz yani, tersi düzünü boş ver.
Böyle park edelim. Böyle benzin alalım. Sıradan dolduralım. Böyle. Niye tutmuyor? Heh. Sıradan dolduracağız. Kaç paramız var? Tamam. Yeter. Hepsini doldurduk.
Hocam markette yem almak lazım.
Alayım da geleyim. Benzindeyim. Benzin dolduruyorum şu an.
Tamam hocam. Ben çiti tamamlıyorum. Sonra yalak yapacağım.
Of.
Ondan sonra yem, yemlik yapacağım.
elli kilo çimento aldım. Testere makinesi aldım. iki tane bidon aldım. Onları doldurdum. üç bidonumuz var artık, yakıt bidonumuz. Yakıt derdine son. Buyur.
Tamam.
Arabayı da doldurdum. Şu an yemliğe gidiyorum. Yemlik alacağım.
Markette var hocam.
Aha aha dur dur dur. Ha, mermim yok. Amına koy. Geyik vardı la yolun ortasında. Bütün mermi.
Ne diyor oğlum?
Bütün mermiyi karşılıklı
Adam sövüyor abi. Adam sövüyor abi.
kim sövdü? Oo.
Kim sövüyor ya? Kim sövüyor?
Ya yapma la öyle.
Hocam. Oha.
Evet arkadaşlar, karpuz sezonu açılmıştır. Aa. Videoda doğallık has safiye.
Abi çay çay.
Bir çay iç hadi.
Yok ki hocam ya. Anneme dedim çay var mı? Annem duymadı, içeride de herhalde.
Buyur. Ne yemden alayım?
Hocam normal yem.
Buğday çuvalı.
Evet.
İki tane alayım mı?
Al hocam.
otuz liraymış lan.
İki tane az gelebilir bu arada.
Üç tane aldım.
Tamam. Bana da geldi lan mermi.
He, bir tane birimiz mermi alınca hepimize geliyor.
O iyiymiş o.